Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlere Idle Master kullanımını göstereceğim arkadaşlar ve hani ne olduğunu, nasıl çalıştığını onları anlatacağım. Şimdi ilk başta ne, yani Idle Master nedir onu anlatayım. Idle Master arkadaşlar, Steam hesabınızdaki yüklenmiş ve yüklenmemiş oyunları kartını düşüren bir araçtır arkadaşlar. Normalde siz giriyorsunuz, 2-3 saatte düşüyor yani ancak bir kart. 2 saat geçmeniz lazım bir kartı düşürmek için. Idle Master bu süren daha azaltıyor ve bilgisayarınızı zorlamıyor. Hani bir de oyunu açıkken bilgisayarınızı zorluyor. Yani laptopta ısınabilir, hani yavaşlayabilir falan. Onlar falan ortadan kalkıyor. Daha sonra çok sık sorulan soru var arkadaşlar. Ban sebebi mi? Yani şu ana kadar hiç ban yiyen olmamış. İnternetten araştırdım arkadaşlar ben güzelce. Hani videolarına falan baktım. Bayağı çok eskiden beri üye olanlar falan kullanıyor hani. Hiç onlarda ban yiyen falan olmamış. Ben de gördüm hani. Aynı hesap. Daha sonra internette araştırdım, hiç yok. Şu ana kadar bunu kullanıp da ban yiyen kimse yok arkadaşlar. O yüzden rahat rahat kullanabilirsiniz. Ama şöyle bir şey var. Bu program açıkken elinizden geldiğince hani Steam'de normal bir oyuna girmeyin ve kesinlikle VIC girecekseniz de oyuna VIC korumalı server'a girmeyin arkadaşlar. Elinizden geldiğince dedim çünkü bazı yerler oyuna girebilirsiniz, sıkıntı olmuyor diyor. Bazı yerlerde hani hesabın sağlık durumu iyi olması için girmeyin diyor. Ben girmiyorum şahsen. Arkada ders falan çalışırken, video seyrederken açık bırakıyorum, düşüyor. Şimdi gelelim çalışmasına. İlk önce bir setup dosyasını indiriyorsun. Hatta internetten indir göstereyim. Google açalım. Bunun iki çeşidi var arkadaşlar. İki çeşidini göstereceğim şimdi. Idle Master yazınca çıkar zaten. Idle Master deyince burada çıkıyor zaten normal şeyi. www.steamidlemaster.com. Buraya geldiğince bir Download Now var, bir de Portable versiyon var arkadaşlar. Şimdi siz ilk önce bir normal versiyonu deneyin hani. Normal portable olmayan versiyonu deneyin. Ben denedim, benimkine açılmadı. Hani şöyle bir ekranı var. Bu hani bağlandım hesabıma bağlanılık gösteriyor ama Steam çalışmıyor olarak gösteriyor arkadaşlar. O yüzden ben portable versiyonu indirdim. Portable versiyonu hatta ben indirelim tekrar. Portable versiyonu indirince de yani ikisi de aynı hani. 2 dakika indirsin zaten, internet elinde ben indiriyorum. Megabit bir şey arkadaşlar. Megabyte bir şey. Aç dediğimizde böyle bir şey çıkıyor arkadaşlar. Bunu siz yeni bir klasör oluşturup bunların içine atarsınız. Daha sonra buradan çıkalım.
Daha sonra bir dosya yöneticimizi açalım. Ben C Program Files Idle Master diye bir klasör oluşturdum arkadaşlar. Setup dosyası da böyle bir şey. Buna geliyoruz ve eğer normal portable versiyonu açtığınızda çalışmıyor ise arkadaşlar yönetici olarak çalışır. Mesela benimki çalışmadı, ben denedim mesela, yönetici olarak çalıştırınca algıladı. O yüzden siz de bir yönetici olarak çalıştırın her ihtimale karşı. Gördüğünüz gibi şu an Steam şu an çalışıyor. Idle Master şu an Steam ile bağlı. Tomorrow Vice'ı açtı mesela şu an arkadaşlar. 4 geri kalan kart sayısı diyor. Buradan isterseniz oyunu hani siz bu oyunun royaltisini işleyeceksiniz. Hani bunu satmayacaksınız kartını, hemen diğer şeye geçebilirsiniz. Yani acil para gerekiyorsa. Daha sonra hatta ilk önce şunu göstereyim. Burada ilk önce hani oturum açılmamış olarak gösteriyor arkadaşlar size. Normal nasıl internetten Steam hesabınıza giriyorsanız aynı şekilde giriyorsunuz. Orada kullanıcı adıyla şifreyi soruyor. Daha sonra e-mail'e gelen, yani Steam Guard'ınız açıksa e-mail'e ya da telefona gelen şifreyi yazıyorsunuz. Aile görünümü açıksa aile görünümü şifresini giriyorsunuz. Daha sonra açılıyor yani bağlanıyor kendisi otomatik olarak. Daha sonra bu ekran geliyor. Dediğim gibi burada kaç kart kaldığını gösteriyor. Daha sonra mesela 15 dakika aralıklarla ne yaptığını bilmiyorum ama hani geri sayıyor. Tam ne yaptığını ben de bilmiyorum. Burada kaç saat oynatıldığını gösteriyor. Daha sonra kaç tane Steam hesabında kaç tane yani düşebilen kart sayısını gösteriyor arkadaşlar. 55 tane geri kalan kart sayısı kalmış. Ayarları göstereyim. Buradan oyun var. İsterseniz duraklatabilir ya da oyun atlatabilirsiniz burada da aynı şekilde. Ya da kara listeye ekleyebilirsiniz. Mesela bir hani kartın fiyatı 5 kuruş, 3 kuruş, 4 kuruştur. Siz onu kara listeye ekleyerek hem boşu boşuna zaman kaybını önlersiniz arkadaşlar. Daha sonra ayarlar var. Ayarlara gelelim. Ayarlar normal bildiğiniz yani klasik değil. Daha sonra küçült. Değil mi işleticisi durumu yok. Bunu bilmiyorum arkadaşlar. Yani şurada hani adını gösteriyor. Hatta ben açarsam gösterir. Mesela kabul diyeyim. Görün olarak oturumda oyun çılgını. Dursun. Bir şey değişmez. Rolanti davranış şimdi. Her oyunu ayrı ayrı rolanti et. Ne olduğunu pek anlamıyorum sanırsam böyle ediyor. 2 saat rolanti et. Daha sonra ayrı ayrı. Bu anladığım kadarıyla ben bir kere olmuştu. 5 yani burada 13 tane oyun sayısı diyor mesela. Burada 13 tane oyunu yazıyor. Ben ileri tıkladım sanırsam. 13 tane oyun yazıyor. Açık bırakıyor. Yani hepsini beşer aynı anda açık bırakıyor sanırsam. Hani ilk saat oluyor ama kart düşmüyor. Daha sonra da ayrı ayrı rolanti edince sanırsam kart düşüyor. Öyle bir şey. Ben bunu işaretledim. 2 saat boyunca 2 saatten fazla bir şey yaptım ama tam çeviremedim arkadaşlar. Daha sonra bir şey yaptı. Onları çeviremedim. Özür dilerim. Bakarsınız internetten. Ben bunu yaptım. Gayet iş görüyor arkadaşlar. Daha sonra rolanti sıralaması var arkadaşlar. Bu neydi sorarsanız hani alfabetik sırayla ilk önce A, B, C, D öyle gidecek oyunların ismiyle. Daha sonra en yüksek kart değeri olan oyunlara öncelik ver. Hani en yüksek kart hangisi ise, hani en yüksek değerli kart olan oyun hangisi ise onu başlatıyor ilk önce.
Daha sonra en çok kart sayısı olanlara, en az kart sayısı olanlara. Bunu kim seçer bilmiyorum ama yine kullananlar vardır. Daha sonra kabul dediğimizde bu kadar. Birinci rolantiyi başlattı şu an. Yani gayet kullanışlı. Ben de kullanıyorum. Başka kimseler de kullanıyor yani. Gayet kullanışlı bir şey. Yani tavsiye ederim arkadaşlar. Bir banlanma riski yok. Hani onu söyleyeyim. Tabii dediklerime uydukça yok. DLC korumalı serverlara kesinlikle girmeyin arkadaşlar. Ve oyunlar size kalmış. Oyunlara girmek. Ve internette araştırdım hani dediğim gibi. Bazı siteler girin diyor. Bir şey olmaz diyor. Bazı videolar girin diyor. Bazıları girmeyin diyor. Hani Steam hesabınızın sağlık açısından dolayı sorun olabilir diyor. Ama şahsen girmiyorum dediğim gibi arkadaşlar. Bu size kalmış bir şey. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoya da görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.